Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Nasılsınız? Bugün psikolojiniz sağlam mı? Bugünkü bu BIST 100'deki düşüş, özellikle halka arzlara yatırım yapan küçük yatırımcının, uzun vade hisselerinin özüne ekleyen küçük yatırımcının psikolojisi sağlam mı diye sormak istiyorum. Bugünler hep olacak arkadaşlar. Bugünlerde eğer kalkıp da vay efendim kaybettik, battık, bittik, kardan zarar ettik, borsa kumarmış diye düşünüyorsanız bence hemen zarara düşmeden bütün hisselerinizi satıp çıkın. Çünkü bunun gibi daha çok günler yaşayacağız. Orası kesin arkadaşlar. Her düşüşün ardından, daha doğrusu sağlıklı yükselişler için düşüşler şarttır. Her düşüşün ardından mutlaka yükselişler gelecektir. Bakın şu kanalımızı şöyle uzattığımızda BIST 100 endeksindeki, değil mi? Bugün FED açıklamaları var. Yarın bizim faiz açıklamalarımız var. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Biz dönelim halka arzlarımızda. Halka arz analiz profilinde paylaşılmış. Teşekkür ediyoruz. Seans sonu. Bugün kapanışta ADGO, ADRAGO birinci gün tavan kapatıyor. 49 milyon lot alış emri var. Gıpta 5. gün tavan kapatıyor. 5. tavanı 47 milyon alış emri tavanda bekliyor. Tarkim 7. tavanını yapıyor. 5 milyon 400 bin alış emri tavanda bekliyor. Hani bugün bir oynama bekliyorduk Tarkim'de ama olmadı. Gayet güzel. Umarız daha da ayakta durmaya devam eder. Bakalım arkadaşlar, takip edeceğiz. Halka arz bilgilerinde de paylaşmış arkadaşlar. ADGO 73 milyon lotun bugün %0.11'i el değiştirmiş. İlk günden 49 milyon lot tavanda alış emri var arkadaşlar. 82 bin lot satılmış ilk günden. Gıpta Kırtasiye 40 milyon lotu vardı biliyorsunuz. 40 milyon lotun %2.67'si el değiştirmiş. Bu da 1 milyon 68 bine denk geliyor. 47 milyon lot alış emri tavanda bekliyor kapanışta. Gayet güzel. Yani kararlı bir şekilde Gıpta devam ediyor. Gelelim Tarkim'e. Tarkim'in 5 milyon lotu vardı biliyorsunuz. 107 TL'lik hisse fiyatı 209 TL'ye çıktı bugün itibariyle. Kazancı %94. El değiştirme oranı %6.85 oldu arkadaşlar. Çok değil aslında. 342 bin lot el değiştirmiş. Gayet güzel yani. Bakalım devamı gelecektir. Bakın bugün 7. günde 116 bin lot satılmış. El değiştirmiş diyelim. Yarın ve öbür gün Reeder Teknoloji ve Hatsan Gemi de işleme başlayacak. Yine halka arz bilgiler profiline teşekkür ediyoruz. Buraya eklenecek arkadaşlar. Biz de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Halka arz hisselerinin gidişatı güzel. Yani BIST 100 endeksindeki şu kırmızı hisselere baktığımızda halka arz hisselerimiz aklımıza geliyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bugün akşamki FED faiz kararından sonra yarın bizim faiz kararımız var. Ondan sonra bakalım nasıl bir değişiklik olacak piyasada. Piyasa aslında bu kararları bekliyor. Ben pek bir şey değişeceğini sanmıyorum arkadaşlar, açık söylemek gerekirse. Yatırım tavsiyesi değildir söylediklerim ama işte afaki sözler söyleniyor. İşte bizim 10 puan, bizim faizimiz 10 puan daha arttırılacak deniyor. İşte bir şok etkisi yaratacak, borsa düşecek deniyor. Faiz ne olursa olsun, halka arzlar için bile olsa borsaya gelen küçük yatırımcı borsadaki uzun vade güçlü hisselere yatırım yapmayı az çok öğrendi arkadaşlar. Tamam, mutlaka düşüş gerçekleşecektir. Her zaman bu düşüşler olacaktır. BIST 100 endeksimizin şöyle bir geçmişine baktığımızda ne badiretler atlatmışız, ne badireler. Bakın aylarca şuralarda gezinmişiz bakın. Neyse, bunu başka bir videoda yine konuşuruz. Yani BIST 100 endeksimizin geçirdiği badireler adı altında halka arz hisselerimizde gidişat güzel. Yarın ve öbür gün iki yeni halka arzımız daha işleme başlayacak. Unutmadan söyleyelim, yarın DMR Gıda Simit Sarayı'nın da talep toplaması başlıyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir talep oluşacak, kaç kişi talepte bulunacak, kaç yatırımcı Simit Sarayı için gelecek, kaç yatırımcı Simit Sarayı'na katılmak için, örnek veriyorum, Tarkim'den satış yapacak, Gıpta'dan satış yapacak. Bunu daha önce görmüştük. Ama biz hep ne diyorduk? Mutlaka yedek akçeniz bir köşede bulunsun. Halka arzlar için bile olmasa bile, halka arzlar için olmasa bile bugün şu Kale Seramik'in yaptığı grafik için bile son yarım saatte, bir saatte yaptığı şu düşüş için bile yedek akçe şart arkadaşlar, şart. Öyle ben bütün paramı yatırayım, bundan daha düşüğü görünmez diye düşünmeyeceğiz. Bundan daha düşüğü bonus 200 TL'ye varan hepsi burada bonus gerekiyor. Bundan daha düşüğü gelmez diye düşünmeyeceğiz. Niye? Borsada fırsatlar tükenmiyor arkadaşlar. Bugün bu düşüşle belli mi olur? Yarın öğlene kadar, öğlen 2'de faiz kararı açıklanacak. Belki Kale Seramik yarın öğlene kadar 80 liraya düşecek. Belki daha da fazla düşecek. Yedek akçe bunun için lazım. Belki Ford 800 liranın altına sarkacak. 700 TL'lere gelecek. Bilemiyoruz bunu. Bakacağız arkadaşlar. Nasıl gelişmeler olacak. Biz yine buradan sizlerle paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Özellikle bugün aslında bugün akşam değil de yarın akşam, Perşembe yarın akşam SPK bülteni yayınlanmadan önce canlı yayına başlasak, SPK bülteniyle beraber tıpkı geçen hafta olduğu gibi DMR Gıda'nın halka arz duyurusu gelmişti ya SPK bülteninde. Acaba yarın akşam da mı bir canlı yayın yapsak, akşam 7-8 gibi başlasak, o saate kalır mı SPK'nın bülteni? Kalabilir. Ayrıca Yarın akşam da yine canlı yayında faiz kararı hakkında da konuşuruz, sohbet ederiz. Tabii ki bilgimiz dahilinde faiz kararı ekonomistlerin işi, mutlaka biz de takip edeceğiz. Bloomberg kanalında çok güzel ekonomistler konuşuyor, sohbet ediyorlar. Yani bildikleriyle bize ön ayak oluyorlar. Diyorlar ki işte faiz çok yükselirse borsa düşer. Ama son geldiğimiz noktada reel faiz hala düşük. Enflasyonun %60, 70, 80 olduğu bir yerde sen faizi %25 yaparsan, %25'i %35'e çıkarttığımız zaman vay efendim borsa düşecek diyorsak orada bir yanlış var bence arkadaşlar. Borsanın düşmesi için bence şahsi kanaatim reel faizin, gerçek faizin enflasyon oranının üzerine gelmesidir. O zaman ne olur? Ben arabamı satarım, evimi satarım, borsadaki hisselerimi satarım, giderim bankaya yatırım faizle. Niye? Vay efendim banka bana %70 faiz veriyor. Ben bu %70'i borsada da evde de zor kazanıyorum. Niye riske gireyim ki? Bankaya yatırayım. Risksiz kazanç diye düşünüyorum. Benim gibi düşünen çok olur diye düşünüyorum. Ama tabii ki ben faize yatırmam. Borsada, yani burada köklü firmalarda, köklü şirketlerde uzun vade yatırımcı olmak varken faize gitmem. Faiz zamanında da borsada yatırımcı vardı. Onlar yanlış mı yaptılar? Yanlış mı yaptılar arkadaşlar? Sorarım size. Ford'un şu grafiğine bir bakalım. Şöyle bir geçmişe gidelim. Örnek veriyorum mesela. Mesela neresi burası? 2016. Şöyle elimizle çeksek. Gidelim, gidelim, gidelim. Mesela 2001. Bakın Ford ne zaman halka arz olmuş? Tarih nerede? 2000. Belki daha önce. Yani şuralarda şöyle büyütelim. Şuralarda faiz yüksek değil miydi? Sorar mısınız arkadaşlar? Buralarda faiz yüksek değil miydi? Bakın. Mesela şurada faiz yüksek değil miydi? Şuradan şuraya giderken faiz yüksek değil miydi? Ya da daha geçmişinde faiz yüksek olduğu zamanlarda borsaya yatırım yapanlar yanlış mı yapıyorlardı? Bence faiz yüksek de olsa düşük de olsa borsada fırsatlar tükenmediği için her zaman yatırımcısı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle son 2 yılda borsaya gelen bu yatırımcı sayısının artmasıyla beraber bence ileride daha güzel şeyler olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. BIST 100 endeksimizin şu tarihi zirvesinden şuradaki, pardon, BIST 100 endeksimizin şuradaki tarihi zirvesinden şöyle elipsimizi açalım. Yine çok konuştuk. Pardon. Şurayı. Şuradaki tarihi zirvesinden aşağıya sarkması Sizce de alım fırsatı değil mi? Bence öyle. Bence öyle arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir konuştuklarım. Yine diyeceksiniz ki ya konuşuyorsun konuşuyorsun sonra yatırım tavsiyesi değildir diyorsun. Evet, yapacak bir şeyimiz yok. Yani bizim öyle ekonomist diplomamız yok. Bizim öyle aracı kurumlardaki çalışanlar gibi izin belgelerimiz yok SPK'da. O yüzden biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ben kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum, sohbet ediyorum. Ben böyle düşünüyorum. Yanlış düşünüyorsam yorumlarda lütfen yazın. Zaten cevap verebildiğime veriyorum. Hoşuma gidenlere kalp bırakıyorum. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar. Bakalım halka arzların gidişatı, performansı daha güzel yerlere gelecek mi? Biz de buradan sizlerle paylaşacak mıyız? İyi akşamlar.